Hepinize merhabalar arkadaşlar. VAR'a Gidelim'in derbi özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kadıköy sokaklarında bugün sizlerle birlikte derbinin nabzını tutacağız. Bu hafta oynanacak olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinin skorunu soracağız sizlere.
Skor beraberlik kokuyor. Tabii ki Fenerbahçe'nin yenmesini istiyoruz.
Peki maçın yıldızı kim olur?
Amrabat olur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben Galatasaraylıyım. Kadıköy'de yaşayan bir Galatasaraylıyım. Bence üç iki falan gibi bir skorla bitecek ya da üç birle. Maçın yıldızı Torreira geri dönüşünü bence kutlayacak. E, Osimhen muhakkak iki tane atar. E, Torreira da bir tane atmasını istiyorum.
Çok çok teşekkür ederiz Berzan Bey.
Rica ederim.
Kadıköy'deyiz ama ben Galatasaraylıyım. Tabii ki Osim iki tane atar. Barış Alper'e yazsak üç bir biter diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Galatasaraylıyım. iki bir biz kazanırız. Osimhen maçın yıldızı olur. Osimhen ikisi de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hangi takımda olduğunuzu öğrenelim önce.
Fenerbahçe. Yeneceğimizi düşünüyorum. Skor iki bir diye düşünüyorum abi. Sahada maçın yıldızı Yusuf En-Nesyri abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Fenerbahçeliyim. üç bir Fenerbahçe kazanır. Maçın yıldızı En-Nesyri olur.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
iki bir Fenerbahçe alır. Yusuf En-Nesyri'den bekliyorum. Tadiç'ten bekliyorum. Yıldızı En-Nesyri olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim.
iki bir Galatasaray diyor. Başının yıldızı Muslera.
Çok teşekkür ederim.
Ben Fenerbahçeliyim. Sıkı bir Fenerbahçeliyim. E, Dzeko atacak. bir sıfır yeneceğiz.
Maçın yıldızı abi peki sence kim olur?
En-Nesyri olur. Gol atamayacak ama Dzeko atacak ama En-Nesyri güzel oynayacak.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
En-Nesyri üç sıfır.
Teşekkür ederim.
Saygılar, iyi akşamlar.
Kesinlikle Fenerbahçe alır. üç bir diye içimden geçiyor.
Maçın yıldızı kim olur abi?
En-Nesyri olur. En-Nesyri bir tane atar. Oğuz atar bir tane. Szymański atar. Ben teşekkür ederim.
Abi,
Abi ben koyu Fenerliyim. Maçın yıldızı, gönlümüzün sultanı, ayrıca Mısır'ın da sultanı. Şöyle takdim edeyim kendisini. En-Nesyri olur diyorum. iki bir diyeyim ya. Allah abi sağ olasın.
Sağ olasın.